Müzik piyasasında Zaza Şeyhmus olarak bilinen Şeyhmus İlgin, 1954 yılında Diyarbakır'da doğmuştur. Aslen Bingöllüdür. İsmini 1990 yılında Maxim Gazinosu'nda İbrahim Tatlıses'in vurulması olayı ile duyurmuştur. İstanbul'da müzik yapım şirketi bulunan Zaza Şeyhmus, İbrahim Tatlıses, Mahsun Kırmızıgül, Emrah, Azer Bülbül, İzzet Yıldızhan gibi birçok sanatçıya albüm yapmıştır. Diyarbakır ve çevresindeki birçok kan davasında araya girip barış elçisi olmuştur. Birçok aileye ve fakir fukaraya yardımlarıyla destek olmuştur. 2018 yılında Diyarbakır'da tedavi gördüğü hastanede pankreas kanserinden dolayı vefat etmiştir. Ulu Cami'den büyük bir kalabalıkla cenazesi kaldırılmıştır. Bu tarz videoları seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.